Herkese selamlar sevgili dostlarım. Teknozma kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte son dönemde çok popüler olan malum Çin sitesinden yapmış olduğum alışverişler bugün geldi. Aslında gelebileceğini falan düşünmüyordum. Kazıklanabilirdim diye düşünüyordum. Hatta bunu bir arkadaşla konuştuğumda kesin kazıklanırsın, göndermezler ya da dandik ürünü gönderirler demişlerdi bana. Ben de şunu söylemiştim. Oradaki o sitedeki ürünler kesinlikle böyle bir yer eğer dolandırıcıysa fiyatın senin bulunduğu yerden ya da piyasadan diyelim mesela, Türkiye bazında konuşalım, çok çok altında satıyorlardır ki o şekilde hani dolandırıcılık yapıyorlar. İnsanları böyle çekmek için. Ama bu sitede sonradan baktım, alışveriş yaptığımda baktım ki aldığım ürünler burada almış olsaydım üç aşağı beş yukarı aynı fiyata denk gelmiş olacaktı. Çünkü ürünler normalde de aynı fiyat burada üç aşağı beş yukarı ve en sonunda oradan buraya gelirken bir vergi uygulanıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Aslında çok cazip değil gibi geldi bana. Şimdi bu ürünlerin toplam maliyeti bana bin altı yüz T L mi ne oldu arkadaşlar? Gümrük dahil. Bu arada sormak istediğiniz sorular falan olursa yoruma belirtin. Ben cevaplayayım ya da bir soru cevap videosu falan yaparım. Şu an aklıma gelen sorabileceğiniz sorulara e, cevap vermeye çalışacağım. Mesela şöyle bir şey aldım. Hemen kutu açılımı yapalım. Böyle bir şey aldım, niye aldım falan diye şey yapayım. Şimdi bir de bu siteye girdiğinizde arkadaşlar şöyle bir şey oluyor. Bir yandan da açayım. Bu siteye girdiğinizde öyle bir uygulama yapmışlar ki tutuyor, açılıyor site, ondan sonra bir çark dönüyor, bir şeyler oluyor. Ya sanki var ya bir an önce alışveriş yapmalısın algısı veriyor. Ben de o şekilde böyle almış bulundum. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Şöyle. Şöyle üç başlı, aslında böyle üç başlı şeyleri çok dandik şeyleri çok sevmiyorum ama bu arada malzeme kalitesinden bahsedeyim. Malzeme kalitesi bana çok kaliteli gibi geldi. Baya baya kalın kablosu. Ve fiyat olarak normalde yüz on beş liraymış. En düşük fiyat seksen iki lira gösteriyor. Ben yüz on beş liraya almışım galiba. Hemen ikinci ürüne geçiyorum. Onu açtığımda bir fiş alayım dedim. Böyle bir fişim yoktu benim aslında. Artık adaptörler Type-C'ye dönüyor arkadaşlar. Type-C'den Type-C'ye dönüştürüyor artık. Öyle bir kablo lazım. O C dört nokta sıfır üst taraftaki U S B Type-C, o da üç nokta sıfır olarak gösteriyor. Dediğim gibi aklınıza takılan bir şey olursa videoda belirtin arkadaşlar. Şöyle bir şey aldım arkadaşlar. Şimdi aa, paketlemesi de güzel bunun. Bunun fiyatını hemen söyleyeyim size. M iki SATA dönüştürücüsü. <clears throat> Bir toz falan var galiba içinde. Bazen bir şey takıldığı gibi hissettim. Aa, bu arada evet. Ananı.
Ben bunu arkadaşlar, bu M iki değil mi? İstediğim ürün gelmemiş gibi geldi bana ama ben yanlış almışım. Yok, M iki. M iki diyor. Ben yanlış almışım arkadaşlar bunu. Bunu yanlış almışım. yüz on iki lira. Boş boşuna almışım bunu. Belki internette satarım. E, kaliteye baktım mı kaliteli gibi geldi bana. Aldığım ürünler saçma gibi şu anda. Dediğim gibi siteye girdim. Hiç bilmediğim için neyin ne olduğunu, bir avantajlı bir durumum var galiba falan gibi hissettim. O yüzden böyle bir şey yaptık. Düştük. Evet, şöyle bir ürünüm var arkadaşlar. Bu ürün şu. Televizyona da bağlanıyor herhalde. İşime yarar. Bunun her mouse özelliği de var galiba. Mesela şurada şu tuşa tıkladığınızda sol tuş, bu tuşa tıkladığınız sağ e, tuş mouse'un. Aynı şekilde burada da, burası da mousepad görevi görüyor zannedersem. Ve bu şekilde tıkladığımızda herhalde e, sol tuş, iki parmakla tıkladığımızda ne yaptığını bilmiyorum, ona bakarız. Üç parmakla tıkladığımızda demek ki sağ tuş oluyor. Bakalım hangi pille çalışıyormuş. Bu arada şöyle bir kablo gönderdiler. Muhtemelen şarj etmek için. Evet, şurada bir şarj yeri var. Burada on off tuşu var. Bir de bunun alıcısı olması lazımdı. Bluetooth'lu mu yoksa bu? Evet, alıcısı da var. Aa, şöyle çok güzel arkadaşlar. Gerçekten hoşuma gitti. Plastik kokusu var içinde. Böyle bir alıcıya sahip. Böyle de bir pili var arkadaşlar. Eski telefonun pillerinden. Güzel yapmışlar bence. Hoşuma gitti bu arada. Bunun fiyatı neymiş? iki yüz on iki imiş galiba. Şu anda yüz altmış altı lira ama indirimli mi aldım, indirimsiz mi aldım hiç haberim yok. O yüzden bilmiyorum ama internet sitesine baktığımda, Türkiye'deki internet sitesinde aynısı vardı arkadaşlar. Yani bunu hiç almanın mantığı yok gibi geldi bana. Fiyatlara falan bakarsınız. Tabi ürün kalitesi olarak hangisi daha iyi bilemezsin ama yani sonuçta hepsi Çin malı bunların. Yani bunun özellikle Asus'un ya da M S I'nin çıkarttığı böyle bir ürün olduğunu sanmıyorum ben. Bunu da kenara koyalım. Şu anda e, işe yaramak açısından şöyle normal kullanırım deyip de almak var. Bir de çok işime yarayacak deyip de almak var. Ben ikincisinde, yani bir ürünü alıyorsam, aa ikincisi benim gerçekten işime çok iyi yarayacak falan demem lazım. Bir ürünü aa bu iyiymiş falan diyebilmem için. Şu anda üçte bir diyebilirim. Üçte bir diyelim. Yani boşa gidiyor gibi. Asıl şu benim hoşuma gitti. Eğer iş gerçekten iş görüyorsa. Bu arkadaşlar bir capture kart. Hesapta çalışıyor mu çalışmıyor mu bilmiyorum. Şöyle kutusunu falan göstereyim. No name bir ürün muhtemelen. Bunu bizim internet sitelerinde de var bunlardan. Piyasaların ne kadar olduğunu çok bilmiyorum.
Ama ağırlık bakımından böyle Çin malı dandik ürünlere de benzemiyor aslında. O açıdan biraz moralim yerine geldi. Bunun fiyatı neymiş? Bu biraz pahalı galiba. Bunun fiyatı arkadaşlar altı yüz on sekiz lira. Şu anda şu an dört yüz dört lira gösteriyor. İyi bir ürün gibi geliyor bana. Evet, şöyle bir kablomuz var. Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Dikkatimi çeken bir şey var. Aa, çok iyi. Kablosu arkadaşlar, şu kablo var ya, çok kaliteli. Şu kablo gerçekten çok hoşuma gitti. Bu kablosu çok kaliteli arkadaşlar. Bir ürünün kablosu böyle sarf malzemesi kaliteli ise ben ürünün kendisi de kaliteli olduğunu düşünüyorum. İki tarafı da U S B üç sıfır destekliyor. Yani U S B üç sıfır destekliyor aynı zamanda kablo. Bir de eğer mesela notebook'unuzda ya da bilgisayarınızda, notebook'unuzda genelde fazla U S B yeri yoksa şu şekilde U S B Type-C'ye dönüştürücüsü de var bunun. Bunu da getirmeleri çok hoşuma gitti arkadaşlar. Şunu koymaları gerçekten çok hoşuma gitti. Tabii bunun nasıl kullanıldığını merak ediyorsanız, ha, şu, önce şunu da göstereyim. Ürün de evet dört K gösteriyor ama dört K yapıyor mu emin değilim arkadaşlar. Bunu deneyeceğiz tabii ki. Bunun kendi yazılımı var mı yok mu onu da bilmiyorum. Şimdi şurada arkadaşlar U S B üç sıfır. Ee, şurası, önce burayı göstereyim. Buradan siz mesela bilgisayarınızın ekranını yayınlamak istiyorsunuz. Yakalamak istiyorsunuz. Oyun yakalamak istiyorsunuz. Buradan bilgisayarınızdan çıkan H D M I kablosunu buraya takmanız gerekiyor. Sonra bu, e, bir daha monitörden görmeniz gerekiyor ya. Buraya da monitöre giden kabloyu takmanız gerekiyor. Daha sonra şuradaki, yani şu kablo aslında iş görüyor. Şunu alıp bu şekilde takıp, e, başka bir bilgisayara, notebook olur, başka bir herhangi bir bilgisayar olur. Oraya takıyorsunuz, oradan O B S'ye bağlanıyorsunuz. O şekilde yayın yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani bunun şöyle bir özelliği var. Yani size faydası var. Oyun oynarken ekstra F P S düşürmesine neden olmuyor. Bir de mesela şöyle bir mevzu var. Normalde siz mesela Windows kurarken adam Windows ekranını falan kaydetmiş oluyor. Bunu nasıl yapıyor diye düşünebilirsiniz. Bunu bu kartla yapıyorlar arkadaşlar. Mesela BIOS'a adam BIOS'un ekran görüntüsünü, ekran videosunu çekmiş. Bunu bu tür kartlarla yapıyorlar arkadaşlar. Bu arada ürün kaliteli gibi geldi bana. Evet, ürünlerim bu kadardı. Bunları sıra sıra test edeceğim. Bu video böyle bir videoydu. Biraz uzun oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Sormak istediğiniz soru varsa da sorabilirsiniz arkadaşlar. Yorum olarak belirtin. Hoşçakalın.